Başardıklarınızın yeterli olmadığını mı düşünüyorsunuz? Hata yapmayı kabullenemiyor musunuz? Kendinizi sürekli başkalarıyla karşılaştırıyor musunuz? Sürekli olarak her şeyi kontrol altında tutmaya mı çalışıyorsunuz? O zaman mükemmelliyetçi bir kişiliğe sahip olabilirsiniz. Çünkü mükemmelliyetçilik, mükemmelin mümkün olduğuna inanmaktır. Mükemmel anne, mükemmel baba, mükemmel eş, mükemmel arkadaş, mükemmel dost. Sizce de yoğun bir baskı değil mi? Bu kişiler hayatlarını denetim altına alıp sorunlarının ortadan kaldırabileceğine inanırlar. Yaşantılarında tesadüfe asla yer yoktur. İnsanların onları ancak mükemmel olduklarında değerli göreceğine ve seveceğine inanırlar. Bu nedenle ne yaptıkları ve nasıl davrandıkları çok önemlidir. Basit kararlar almakta bile zorlanırlar. Giyecekleri kıyafeti, izleyecekleri filmi seçmek gibi durumlarda bile en doğru kararı almak için uzun uzun düşünürler. Çünkü olası olumsuz ihtimalleri en aza indirmeyi hedeflerler. Ayrıca iş konusunda başarısızlıklarının nedenini kendileriyle çok fazla ilişkilendirdikleri için açığa çıkan yetersizlik ve başarısızlık duygularıyla baş etmekte zorlanırlar. Başarısız olmamak adına ilgilenilen konuyu hayatının merkezinde tutarlar. Bu kişiler karşı tarafın da kendilerine mükemmel davranmasını beklediklerinden hayal kırıklıkları yaşamaları an meselesidir. Belirsizliklere katlanamadıkları için hayatlarında korku ve kaygı duygusuna oldukça yer verirler. Rekabetin tükettiği bu insanların bir şeyleri fark etme zamanı. Peki ne yapmalı? İlk olarak kendine kullandığın melimalı cümlelerini fark etmen gerekiyor. Yapmalıyım, almalıyım, yetişmeliyim. Bu eylemleri yerine getiremediğinde hissettiğin duyguyla nasıl baş edeceksin? Önce bu melimalı cümlelerini değiştirelim. Olasılıkların olduğu, yaparsam iyi olur, alırsam iyi hissedeceğim, yetişirsem süper olacak gibi yerine getiremediğinde zorunda olmadığın cümlelerini koyman sana kendini çok daha iyi hissettirecek. İkinci dikkat etmen gereken şey ise ya hep ya hiç tarzındaki düşüncelerin. Yaşam doğru yanlış, var yoklardan oluşmaz. Bu tarz düşünceler kaygı oluşturur. Griler güzeldir, seni strese sokmaz. İnsan her şeyden önce hata yapabilir. Bu şansı önce sen kendine tanı. Şimdi anne babalara sesleniyorum. Aşırı baskıcı aileler çocuklarını ileride mükemmelliyetçi bir yapı geliştirmesine neden olurlar.
Aşırı koruyucu bir tutum da çocuk üzerinde aynı etkiyi bırakır. Hayat andadır. İnsan sürekli kendini başkalarıyla kıyaslayarak mutsuz olması kaçınılmazdır. Mükemmelliyetçi yapıya sahip kişiler ne andan zevk alırlar ne de var oldukları şeylerden. Zaman öyle güzelce akıp giderken olasılıklara yer açmak ve yeterince iyi yapmak algısına sahip olmak daha iyi hissettirecektir. Hadi fark et ve adımlarını at.